Kemalpaşa Belediyesi 3. kreşin kapılarını açtı. Eğitime verdiği yatırımlarla, eğitime verdiği önemle de Başkan Rıdvan Karakayalı geçtiğimiz zamanlarda Time 35'in haber bültenlerine konu olmuştu, yer verilmişti efendim. Eğitim alanındaki kapsamlı çalışmalarını sürdürüyor Kemalpaşa Belediyesi. Ören Gündüz Bakım Evi çalışan ve gelir düzeyi düşük olan ailelere destek olmak amacıyla 75. Yıl Cumhuriyet Mahallesi'nde hizmete açıldı. Yaklaşık 40 öğrenci kapasiteli merkezde 2 derslik yemekhane ve oyun alanları yer alıyor. Alanında uzman 3 öğretmen ve idari personellerin görev yaptığı tesiste 3, 4 ve 5 yaş grup çocuklar eğitim görebilecekler. Kemalpaşa'da çalışan annelerin yükünü alacaklarını belirtiyor Kemalpaşa Belediye Başkanı Rıdvan Karakayalı. Kadının yaşamın her alanında, özellikle üretimde yer alması bizim çok önem verdiğimiz konulardan bir tanesi. Bu durumu desteklemek ve ilçemizdeki eğitim faaliyetlerini güçlendirmek amacıyla başlattığımız kreş çalışmalarımız hızla sürüyor. İlçemize üçüncüsünü kazandırdığımız eğitim yuvamızın hayırlı olmasını diliyorum dedi.
Hadi Eren Bey gel böyle. Hadi beraber. Tutun bakalım. Hadi hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Bütün spor müsabakaları ertelendi, okullar kapandı, kahveler kapandı. Her şey durdu. O da bizim şanssızlığımız. Ondan sonra bir İzmir depremi oldu. Seli felaketi depremi. Onunla uğraştık. Ondan sonra o da bitti. Geldi 11 ili kapsayan Türkiye'nin en büyük depremlerinden bir tanesi oldu. Onunla uğraşıyoruz. Pandemi bizi çok etkiledi. 2009-2014 yılları arasında belediyede çalışırken, belediye başkanlığı yaparken bütün arkadaşlarımızla beraber Ören'de basketbol şubesi şekilde en güzel şekilde bizim kalkındırmamız gerekiyor. Yalnızca bunda değil, tarımda, hayvancılıkta, diğer konularda artık belediyeler rutin çöp toplama, işte park yapma, işte onu bunu yapma, onları geçti zaten yapacak. Yerelde kalkınmayı bizim sağlamamız lazım. Yerelde kalkınmayı.